Efendim öncelikle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz siyasi vasatla ilgili olarak iki temel noktanın emin olun son derece objektif bir şekilde e, altını çizmek ve sizlerle bu iki noktayı paylaşmak istiyorum. Birincisi şu, Başbakanımızı son günlerde hep ağlayarak izliyoruz. Kendileri Avrupa Birliği'ni suçlayıp duruyor. Ne diyor Başbakanımız? Yok efendim diyor, elli yıldır bizi Avrupa Birliği'nin kapılarında bekletiyorlar. Yok efendim biz çocuk muyuz? Yok efendim niye bize Avrupa Birliği çocuk muamelesi yapıyor? Ben Avrupa Birliği'ni bırakacağım, Şangay'a e, üye olmaya gayret edeceğim diyerekten eski dostlarına sitemlerde bulunuyor. Şimdi insan bu cümleyi duyunca öncelikle, hani var ya bir atasözü, iki karnım yok ki birini yırtıp atayım. Hakikaten bu atasözünü hatırlıyor. Çünkü yine bu cümlelerine bakacak olursak Başbakanın kendileri ve biz başka gezegende yaşıyoruz. Ve sanki kendileri bu ülkenin on üç yıllık muktediri, on üç yıllık başbakanı değil, bir muhalefet partisi genel başkanı gibi konuşuyor. Yahu İnsanda azıcık insaf, azıcık vicdan, azıcık ölçü olması lazım. Siz iktidara geldiğiniz ilk günden bu tarafa ilk Brüksel'i ziyaret etmediniz mi? on üç yıldır bu ülkeyi Avrupa Birliği ile yatırıp Avrupa Birliği ile kaldıran siz değil misiniz? elli yıllık mesele işin hikayesi. Bunlardan önce yapılanlar ceviz kabuğunu bile doldurmaz. Ama bunlar döneminde, yani bu hükümet döneminde on üç yıl içerisinde yapılan işlemler, Avrupa Birliği süreci adı altında yapılanlar asıl işin esasını oluşturuyor. Arkadaşlarımız bahsetti, işin köşe başı noktasını oluşturması açısından ehemmiyetli. Zinanın serbest bırakılmasından tutunuz da imar mevzuatındaki cami ibaresinin kaldırılmasına, domuz etinin serbestliğinden çekteki cezanın sonlandırılmasına kadar ne varsa Avrupa Birliği adına yaptılar. Milyonlarca sayfa değerli kardeşlerim Avrupa Birliği müktesebatı kanunlaştırıldı. Bu Cumhuriyet tarihinin en büyük kodifikasyon sürecidir. Yani bunlar bize on üç yıl içerisinde bambaşka bir medeniyetin, İslam medeniyetinin yüzde yüz zıddı olan bir medeniyetin elbisesini giydirdiler. Kıblemizi değiştirdiler, değerlerimizi değiştirdiler, ölçülerimizi değiştirdiler. Kanunumuzu, nizamımızı Avrupa Birliği istedi diye bir gecede değiştirdiler.
Dünyanın hiçbir yerinde, Afrika'nın en basit ülkesinde bile bir başka medeniyet sizden ucu açık bir süreç için böyle bir şey istiyor diye yapmazsınız. İlkelliktir, basitliktir, kendine güvenmemektir. Ama bunlar yaptılar. Bunu yapan kim? Bir daha hatırlatalım. Bu başbakan ve bu hükümet bunu gerçekleştirdi. Ama şimdi başbakanın dediğinden anlıyoruz ki en iyimser ifadeyle Avrupa Birliği bizi kullandıktan, kullandıktan, kullandıktan sonra salak yerine koyuyor, kapının önünü gösteriyor ve Avrupa Birliği süreci sona eriyor. Başbakanın baştan çıkarılmaya müsait tarafı bir tarafa. Ama şimdi hep beraber soralım, bunun sorumlusu kim? on üç yıldır bu ülkede kim iktidar? Hükümetimiz Sayın Başbakan bostan korkulu mu acaba? Türk milletine kaybettirdiği on üç yıl ve bugün silmeye kalksanız etkisi yüz yıl devam edecek bu yılların hesabını acaba kim verecek? Muhalefete düştü de başbakan haberimiz mi yok? Çünkü dediğim gibi muhalefet ağzıyla konuşuyor. Halbuki kendilerini uyaranlar oldu. Profesör Doktor Haydar Başbey hatırlayın, miting miting Türkiye'yi gezdi. Ne dedi orada? Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almazlar. Avrupa Birliği'nin gerçek niyetini bütün toplumla, bütün milletle, basınıyla, medyasıyla Profesör Doktor Haydar Başbey e, hayata geçirdi. Şimdi bu temel tablo içerisinde değerli kardeşlerim, dünyanın her yerinde böylesine önemli bir konuda burnunun ucunu görmeyen bir başbakanın, bir hükümetin Avrupa Birliği süreci öldü demesi istifa sebebidir. Ama medya bağlanmış, ama muhalefet yok, ama halk susturulmuş, ama Türkiye teslim alınmış ve başbakanımız da son on üç yılımızı ve geleceğimizi çalan kendisi değilmiş gibi maalesef konuşuyor. Buradan çıkarılacak elbette hepimizin son derece objektif dersleri vardır ve olmalıdır. İkinci objektif altını çizeceğim nokta şu. Bakınız, bundan bir yıl kadar evvel Başbakan ve kankası Bülent Arınç Oslo süreci ortaya çıktığında, daha doğrusu Oslo'nun kokuları artık medya kapılarından, Türkiye kapılarından içeriye doğru girdiğinde iki konuşma yaptılar. Müsaadenizle o konuşmayı günün anlam ve önemine binaen birebir okumak istiyorum. Bakın, bu konuyla ilgili olarak Başbakan kameraların önünde ve bir mitingde ne söylemiş? Şunu demiş Başbakan: bizim terör örgütü ile masaya oturduğumuzu iddia ediyorsanız bu iddianızı ispatla mükellefsiniz. Hukukta bir kaide var. Müddei yani iddia sahibi iddiasını ispatla mükelleftir. Eğer bu iddianızı ispatlayamazsanız müfterisiniz. Daha ileri bir ifade kullanmıyorum çünkü terbiyem buna müsaade etmez. Dört kez terör örgütüyle masaya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, bu alçakça iftirada bulunanlar bunun hesabını verecekler.
Biz bugüne kadar AK Parti hükümeti olarak terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık ve hiçbir zaman da masaya oturmayacağız. Bunu kim diyor? Başbakan Tayyip Erdoğan ve Bülent Arınç. Hükümetin en önemli isimlerinden Bülent Arınç'ın cümlelerini de sizlerle birebir paylaşmak istiyorum. Şöyle demiş yine kameraların önünde Bülent Arınç. Terör örgütüyle pazarlık yapılmış. Bunu kim söylüyor? Dağdaki eşkıya. Kimin için söylüyor? Biz devletle anlaştık, o yüzden ateşkes temin ettik diyor. Şimdi eşkıyanın sözüne bakacaksın da otuz beş senedir Turgutlu'daki kardeşimin tanıdığı Bülent Arınç'ın sözüne bakmayacak mısın? Biz teröristle pazarlık yapacak namussuz ve ahlaksızlardan değiliz. Bülent Arınç'ın sözleri bu. Son cümlesini tekrar ediyorum. Biz teröristle pazarlık yapacak namussuz ve ahlaksızlardan değiliz. Başbakanın ifade ettiği gibi. Ben, benim terbiye müsaade etmiyor bir şey söylemeye. Ben sadece onların cümlelerini onlara hatırlatıyorum. Ve eminim söyleyecek hiçbir şey yok. Ama Başbakanımızı belki olsa olsa şu iki açıdan anlayabiliriz. Amerika, İsrail Başbakan'a görüşeceksiniz diyor. Bunlar da görüşüyorlar. Görüşmedim diyeceksiniz diyor. Onlar da görüşmedik diyorlar. Çünkü değerli kardeşlerim, o İmralı'yla, İmralı düzeniyle, Kandilli'yle görüşenler, bu demeçleri verenler aslında bunlar değil. Bunların arkasındaki güç, İmralı'yla, Kandilli'yle görüşen Tayyip Erdoğan değil, aslında Amerika, aslında İsrail görüştüğü için bunlar ofsayta düşüyorlar. Ve bir başka nokta, Başbakanımızı ben ancak bir de şu açıdan anlamaya çalışıyorum. Ortada hakikaten bir pazarlık falan yok. APO talimat veriyor, bunlar uyguluyorlar. Hepsi bu. Yaşadığımız sürecin adı bu, bundan emin olun. Peki Başbakanımız ne yapıyor? Başbakanımız sadece ve sadece trafik polisliği yapıyor. Yani İmralı'ya gidecekler, gelecekler listesini oluşturuyor. Onun dışında on, bunların bir iradeleri yok. Bunların boş boş konuşmalarına bakmayın, atmalarına tutmalarına bakmayın. Bunlar kararı veren bunlar değil. Kararı veren APO, kararı veren İsrail, kararı veren Amerika Birleşik Devletleri. Değerli kardeşlerim, son cümlem şu. Bunlar bize ayrılığı birlik ve beraberlik diye yutturmaya çalışıyorlar. Başbakanın söylemlerine bakarsanız kendisi dört dörtlük ulusalcı. Ama siz onun söylemlerine değil, eylemlerine bakın diyor. Hepinize efendim hürmetle, saygıyla selamlıyorum.